Değerli dostlarım, Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun ve eksik etmesin. Çok kıymetli kardeşlerim, 2003 yılında derneğimizi kurduk. Bu şehre bir katkımız olsun, bir hizmetimiz olsun, bu hizmette bir aracılığımız olsun diye 2003 yılında kurumlaştık. Dostlarımızla bu gördüğünüz, arkadaki gördüğünüz hepsi birbirinden kıymetli, değerli, nitelikli ve kaliteli dostlarımızla bu derneği kurduk ve bu şehre bir hizmet etmek, katkı vermek istedik. Ve o günden bugüne de Allah'a şükürler olsun ki birçok başarılı işe, birçok güzel hizmete, Allah rızasını gözeten birçok faaliyete imza attık. Bunda sizlerin varlığı, bu dostlarımızın emekleri kadar kıymetliydi. Allah hepinizden razı olsun. Çok kıymetli ve değerli kardeşlerim. Bugün ben sözü çok uzatmayacağım. Bulunma sebebimizi, burada bulunma ve toplanma sebebimizi hepiniz biliyorsunuz. Benim siyaset yaptığım bir süreç vardı ve o süreç içerisinde beraber yol aldığım dava arkadaşlarım vardı ve bunların başında da Sadullah abi vardı. Şimdi onunla beraber huzurlarınızdayız.